Merhaba, Petopia Veteriner Kliniği Veteriner Hekim Alper Mete. Bu videomuzda İngiliz Setter ırkında görülebilen sağlık sorunlarına değinmeden önce ırk hakkında bilgi vermek istiyorum. İngiliz Setter, zarafeti ve güzelliğiyle tanınan nazik ve asil bir köpektir. on dokuzuncu yüzyıla kadar uzanan köklü bir geçmişe sahip olan bu ırk İngiltere'de ortaya çıkmış ve özellikle kuş avcılığı ve getirme yani retrieving amacıyla geliştirilmiştir. Amerikan İngiliz Setter Derneği'ne göre bu ırka ismini veren davranışları av sırasında yere alçalarak ya da set hareketi yaparak hedefe yönelmeleridir. İngiliz Setter'in uzun, ipeksi ve süslü kürkü ona görkemli bir görünüm kazandırmaktadır. Kürkleri siyah, mavi, limon sarısı veya turuncu beneklerle süslenmiş, beyaz gibi çeşitli kombinasyonlarda olabilmektedir. Bu ırk özellikle omuz yüksekliği elli sekiz altmış dokuz santimetre arasında ve ağırlıkları yirmi otuz altı kilogram arasında bulunabilmektedir. Av geçmişleri sayesinde İngiliz Setterler enerjik ve aktif bir ırktır. Ev içinde sakin olsalar da düzenli egzersiz, açık hava aktiviteleri ve etkileşimli oyunlara hem ihtiyaç duyarlar hem de bunlardan keyif alırlar. Bu tür etkinlikler onların hem fiziksel hem de zihinsel olarak sağlıklı kalmasına yardımcı olmaktadır. Ancak bu köpekler sadece iyi birer egzersiz ve av arkadaşı değil, aynı zamanda harika bir aile dostudur. İngiliz Setter'in mizacı arkadaş canlısı, nazik ve sevecendir. Fakat her köpeğin kendine özgü bir karakteri bulunmaktadır. İnsan odaklı bir ırk oldukları için aileleriyle güçlü bağ kurarlar ve insanlarla birlikte olmaktan mutluluk duyarlar. Çocuklarla iyi anlaşırlar ve doğru şekilde sosyalleştirildiklerinde diğer evcil hayvanlarla da uyum içerisinde yaşayabilmektedirler. İngiliz Setter ile ilgili en önemli sorumluluklardan biri köpeğin uzun tüylerini düzenli olarak taramaktır. Düğümler ve karışıklıkları önlemek için bu köpeğin tüylerinin haftada en az iki ila üç kez taranması gerekmektedir. Şimdi gelin İngiliz Setter'e ait olan sağlık sorunlarına kısaca bir göz atalım. İngiliz Setter'ler genel olarak sağlıklı bir ırktır. Ancak bazı kalıtsal sağlık sorunlarına yatkın olabilmektedirler. Bu nedenle setter cinsi bir köpek sahipleneceklerin dikkat etmesi gereken sağlık sorunları şunlardır. Sağırlık, doğuştan yani doğumdan itibaren var olan sağırlık, beyaz renge sahip olan köpeklerde daha yaygın olarak görülebilmektedir. İngiliz Setter yavruları genellikle beyaz tüylere sahip olduğundan bu ırkta sağırlık kalıtsal bir durum olarak ortaya çıkabilmektedir. Sağırlık bir kulağı ya da her iki kulağı birden etkileyebilmektedir. Veteriner hekiminizin yavru, İngiliz Setter yavrusu edinmeden önce bu işitme engeli olup olmadığını değerlendirmesi önemlidir. Sağır köpekler özel eğitimle mutlu ve büyük ölçüde normal bir yaşam sürebilmektedirler. Kulak enfeksiyonları, sarkık kulaklara sahip birçok diğer ırk gibi İngiliz Setterlerde de kulak enfeksiyonları yaygın olarak görülebilmektedir. Çünkü nem ve kir kulaklarda birikebilmekte ve kulak kanalında hapsolabilmektedir. Enfeksiyon belirtileri şunlardır: kulaklarını aşırı kaşıma, başını sallama, kötü koku, Kızarıklık, akıntı seterinizin kulak enfeksiyonuna sahip olduğunda ortaya çıkabilecek bir takım belirtilerdir. E, kulak enfeksiyonu yaşamasını önlemek için veteriner hekiminizin önerdiği bir solüsyonla kulaklarını düzenli olarak temizleyerek kir ve nem birikimini gidermeniz önem taşımaktadır. Dirsek ve kalça displazisi. Kalça displazisi ve dirsek displazisi İngiliz setterleri etkileyebilecek kalıtsal rahatsızlıklardandır. Bu durum kalça ve dirsek eklemlerinin düzgün gelişememesiyle ortaya çıkmaktadır ve zamanla ağrı, hareket kısıtlılığı ve artrite, yani eklem iltihabına yol açabilmektedir. Seterinizin e, dirsek ve kalçalarındaki baskıyı azaltmak için düşük düzeyde egzersizler, e, koşmak yerine yürüyüş gibi fayda sağlayabilir ve dostunuzu ayrıca ideal kiloda tutmanızı öneririz. E, bu rahatsızlıklar iltihap giderici ilaçlar, eklem takviyeleriyle kontrol altına alınabilmektedir. Ancak ileri durumlarda, ileri vakalarda ameliyat gerekebilmektedir. Hipotiroidi. İngiliz setterler hipotiroidi adını verilen hormonal bir rahatsızlıktan etkilenebilir. Bu durum tiroid bezinin yeterince çalışmadığı durumlarda, yeterince hormon üretmediği durumlarda ortaya çıkabilmekte. Belirtileri yine kilo artışı, halsizlik, deri problemleri olarak görünmektedir. Hipotiroidik olan köpekler genellikle ömür boyu ilaç kullanmak zorunda kalırlar. Ancak tedaviyle uzun ve mutlu bir yaşam sürmeleri mümkündür. Bu videomuzda İngiliz Setter dostumuzun sağlık sorunlarından bahsettik. Videolarımızdan haberdar olmak için bizi takip etmeyi unutmayınız. Sağlıklı günler dileriz.